Yani dünya çapında bizim baktığımız bir oran var, omega 6'ya 3 oranı. Bu hücresel yangıyı, hücre duvarlarının geçirgenliğini, omega 3 eksikse eğer hücreler alamıyor mu besinleri, nedir ne değildir bunları gösteren bir oran. Burada atalarımız devresi döneminde 1'e 1'ken bu oran şu an Avrupa'da 15'e 1, Amerika'da 25'e 1 oranlarında. Ve bu Türkiye'de ölçülemiyordu. Yaklaşık 2,5 yıl öncesine kadar maalesef ki hücresel yangıyı, hücre sağlığına dair hiçbir şey ölçemiyorduk. Oysa gördüğünüz gibi çalışmaların birçoğunda omega 6'ya 3 oranı demansı engelliyor, işte kognitif fonksiyonlarda yararı, bunları gösteriyor. Yani 3'e 1'e indirmek gerekirken maalesef ki biz bunu ölçemiyorduk. Son burada bir yıldır dedim ama bu benim eski slaytım. Yaklaşık 2,5 yıl oldu. Oldukça da fazla kişi üzerinde testi uyguladık. Evde kendiniz uyguluyorsunuz. Bunun bir sistemi var. Burada sizi davet eden kişiye veya bensem sizi davet eden kişi bana bunu sorabilirsiniz. Ülkemizde de artık evinizde yaptırıp bir laboratuvara göndererek bunu görebiliyorsunuz.